Şu an kalbim kırık. Burada Chips Mahai diye. Benim hayalim de Afrika'ya gelmek. Başka bir afro dans hocasından.
You're welcome guys, all of you.
İşte bizim ülkemizde bu yok. Bu pilav biryani.
My name is Yuan, Yuan the Master.
Sürekli içmek istiyorum. Leg walk öğreniyorum. Öpüyorum. Öyle bir yağmur yağıyor ki. Öyle bir canım çekti ki. Ve çıkıyorum. Şu an yağmurun altındayım. Afrika'dayım. Çıplak ayak Stone Town sokaklarında yürüyorum. Yani inanılmaz mutluyum. İnanılmaz mutluyum. İnanılmaz. Ve bunu sadece kendime borçluyum ve evren. Şükürler olsun sana. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Oh çok güzel. Bundan daha iyi nasıl olur? Ben deliyim zaten. Onu bildireyim de buradan. <laughs> Gerçekten hayatımın en güzel günlerinden birilerini <laughs> burada geçirdim. Geçirmeye devam ediyorum. Burada bunu yaşamam gerekiyormuş. Neden bilmiyorum. Ne öğrenmem gerekiyorsa izinliyim, gönüllüyüm. Kırılmaya da incinmeye de kalbime de gönüllüyüm. <laughs> Her şeye gönüllüyüm. Ve bir şey söylemek istiyorum. Şu yağmurda, şurada böyle savunmasızca yürümek, çıplak ayak. Bunu yapın ya. Vallahi yapın. Vallahi yapın. Ve unutmayın, sakın sakın unutmayın. Hayaller gerçek oluyor. Ben hayalimin ötesini burada buldum. Gerçekten.
Aa! Wow, bundan daha iyi nasıl olur? Göster bana evren. Bir şey unutmayın. Gerçekten hayaller gerçek oluyor. Gerçekten. Buna inanırsanız oluyor. Benim hayalim de Afrika'ya gelmek. Bana ait bir şey bulacağımdan çok emindim. Ve buldum. Hayalimden daha ötesini buldum. Daha ötesini yaşadım. Burayı çok sevdim. İyi ki oldu. İyi ki yaşandı. İyi ki geldi. Ve şimdi <laughs> iyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki yaşandı. İyi ki. Ve şimdi yola devam etme zamanı. O kadar güzel geldi ki şu an ve daha ah gel. Gel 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 daha da gel <laughs> daha da. Daha da ya, daha da ya. Evimiz. Burası da evimiz arkadaşlar. Şu yukarıda yaşıyoruz biz. Bu ev, burası komple bizim. Evet. Şimdi kahvaltıya geldik. Sanıyorum göstermemiştim bunu. Burada Chips Mahai diye bir yiyecek var. Kahvaltı gibi de yani her günün her saati yiyorlar. Mahai yumurta demek, chips de patates demek. İşte patatesli yumurta. Bizim patatesli yumurtamız aslında ama burada çok güzel yapıyorlar. Üstüne salata koyuyorlar, değişik soslar koyuyorlar falan. Ben çok seviyorum. Bugün chips mayai istiyorum. Canım diye uyandım. Şimdi bir göstereyim size. Şöyle patates kızartmalarını koyuyor. Üstüne yumurta, işte böyle salata ve soslar koyuyor. Şurada daha düzgün görünmüş hali var. <laughs> Evet, yine yağmur yağdı ve bu sefer <laughs> ben iyice bayağı alıştım terliksiz yürümeye. Bu sefer Elif'i de aldım yanıma. <laughs> Ayaklarımız ve ayaklarımız öyle Stone Town sokaklarında. <laughs> Çıplak çıplak. Bak yine söylüyorum, bunu yapın. <laughs> Böyle alın elinize bu terlikleri, çıplak çıplak yağmurda yürüyün. <laughs> Bugün başka bir afrodans hocasından ders alacağım. Öyle bir yere geldim. Burası bir dans stüdyosu. Hocamız Yuan. Ah, çok ağır bir kapı. Böyle bir salon. This is my teacher.
Yeah, my name is Yuan, Yuan the Mask.
Yuan the Mask.
Yes, I'm a professional dancer and I'm certified and I have my license, so I can teach everywhere I want. I can do any events, and if you would like to join, come. This is my studio, as you see.
Yeah.
This is my studio, and there is more students and still more students coming every day. But today I have a private class only with her.
<laughs>
So guys, I think, I don't know if you want to see the way I teach or what.
Okay.
All right.
<laughs> Asante sana.
5, 6, 7, go. 1, 2, 3, and 4, and 5. And 5, yes. Okay, 5, 6, 7. Yeah, let's go. First of all, first step, 1 and 2 and yes. So here, I want you. Okay, we go again. 5, 6, 7, go. 1 and 2 and 1 and 2, 3. I got, teacher, I got. Okay.
Ay sıcaktan öldüm, bayıldım. Burası havasız, kapıları aç diyorum. <laughs> Şimdi kapıları açtık. Daha bir görürsünüz şimdi güzel. <laughs> Hello. Ah evet.
Let's go.
Öldüm arkadaşlar, öldüm. Ya bu dans var ya, inanılmaz bir enerji gerektiriyor. Yani şu anda sucuk gibiyim zaten. Bir kardiyo yapmış kadar <laughs> oldum. Ama yani bacaklar sürekli böyle eğdiğin için bacakları ve bacakların üstünde hareketleri yaptığın için bayağı bildiğin squat'tasın sürekli ve squat alçak squat'tasın. Sürekli öyle hareket etmeye çalışıyorsun. Wow, yani çok fazla bir enerji gerektiriyor ama ah çok seviyorum ya. Öğreneceğim ben bunu. Hello everybody. Hello, hello, hello. Burası Lukman Restoran. Burada turistlerin çok geldiği böyle esnaf lokantası gibi. Aslında göstermiştim daha önce. Şimdi gelelim yemeklere. Bu pilav biryani. Böyle havuçla birlikte. Bir de bu soğanlı bir şey. Bu da domates soslu sebze. Ve bu da coconut. Coconut'ı çok seviyorum. Sürekli içmek istiyorum. Evet, yiyelim. Açım. Ben yiyeceğim. Bunların hepsinin tadı güzel. Daha önce denemiştim. Öpüyorum. Leg walk öğreniyorum. Yığınla leg walk varmış. O kadar zor ki geberdim. Selamlar. Şimdi bir otele geldik sunset izlemeye, yani gün batımı izlemeye. Vallahi içim açıldı ya. Ormanları özlemişim. Hele tropik ormanlar daha bir güzel oluyor. <laughs> Oh, içim açıldı vallahi. Şimdi gün batımını da izleriz. Oh.
Burası bir otel. Bayağı da lüks bir otel. Ama mesela hani bizde otelleri yaparlar ve içine giremezsin ya, o denizde yüzemezsin. Burada öyle bir şey yok. Mesela burası çok lüks bir otel. Buranın plajı ama isteyen her halk buraya girip işte futbolunu oynuyor, denizine giriyor, gün batımını izliyor. Bu çok güzel. İşte bizim ülkemizde bu yok ve ben buna çok gıcık oluyorum. Denizler hepimizin, sahiller hepimizin. Her girdiğim yerde afro müzik çalıyor. Hastasıyım yani. Ah! Galiba ben döneceğim, dolaşacağım, buraya yerleşeceğim. Şuraya bak ya, bu müzik benim... Ya hissettiğimi size anlatamam şu anda. Bu müziğin verdiği bana hissi anlatamam. İçim coşuyor. <laughs> Çok seviyorum. Abi ne güzel ya. Her yerden afro müzikler falan geliyor. <laughs>